Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Oyuna dereceli gelmiş ama bu videoda dereceli oynamayacağız. Çünkü bunu bir dahaki videoya saklamak istiyorum. Bugün çok farklı etkinlikler oynayacağız. Gerçekten bir ton etkinlik var, şuna bakın. Hepsini bir kere oynayacağım. Hepsini bir kere. Öncelikle en sağdan böyle ilerlemek istiyorum. Bot beş Teams etkinliğiyle başlayalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyetli misiniz? Ben fena değil. Çok sıcak sadece bu aralar. Bu aralar gerçekten çok gereksiz sıcak. Hiç gerek yok ya. Ya bu kadar sıcağa hiç gerek yok. Ama yapacak bir şey de yok. Neyse o, kabullendik şu an yani. Ver abi haritayı. Ver abi haritayı, hemen tokatlayalım geçelim. Hemen tokatlayalım geçelim hem de. Bu video belki biraz uzun olabilir ama kırparım. Kırparak ilerletirim çünkü yoksa bayağı uzun olur. Çok uzun olur bu video. Gelmeyin lan, gelmeyin. Kimse de eğlenmiyor ya. Vallahi kimse de eğlenmiyor şu an. Ben şu an tamamen kendime odaklıyım. Sadece kendimi görüyorum ama o kadar çok adam var ki şu an. Arada böyle vuranları kaçırıyorum. Tamam. Tamam, şu an tam odaklıyım ya. Şu an harikayım. Ama bu sürekli canlanıyorlar. Elenenler, elenenler, tamam. Bu yeniden... Oğlum bir tek ben kaldım lan bizim takımda. Dünyanın en iyi takımı bana gelmiş. Görüyor musunuz şansı arkadaşlar? Normalde hep de iyi takımlar gelir. Allah Allah ya. Lan her oyunda mı kötü takım gelir ya bir insana? Her oyunda mı? Gerçekten. Bazen Brawl Stars'ta yüzüm gülüyor. Allah. Bu kadar basit. Tek başına takım taşımak bu kadar basit işte. İyi başladım. Modumda başladım. İlerletirim ben bunu. Ben bunu ilerletirim. Sakin. Bizde. O, bu harita gerçekten zevkli bu arada. Zevkli bir harita. Sarıyor ya. Harbiden sarıyor. Bir de takımlı olmasaydı keşke daha iyi olurdu aslında, takımlı olmasaydı ama canı sağ olsun. Ne diyelim? Yani elenen takım kaç lazım şu an? İki takım elenecek. İki takım ondan sonra finale kalacak. Tamam, benim bizimkilerden hiçbir ümidim yok. O yüzden yine tamamen odaklı oynamam lazım. İyi oynamam lazım yani. Bir tanesi hemen delirdi. Hemen delirdi. Biraz bekleseydin lan. Kanka gelme be. Benim yerim güzeldi burada. Oo, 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 atma atma beni. Çok güzel. Biri dışarı itti, biri içeri itti. Garip şeyler oldu orada. Tamam, bir kişi elendi bizden hemen. Hiç şaşırtmıyorlar beni. Hiç şaşırtmıyorlar. Birileri yeniden canlanıyor. Bizimkilerin hepsi ölüyor. Bizimkilerin hepsi ölüyor şu an. Tamam. Şu an sadece birkaç tane deliren var. O yüzden hatta bir tane deliren var. Diğerleri tıkırında öyle ilerliyor yani. Gelme. Gelme. Bizim takım da iyi şu an şaşırtıcı derecede derken rakibin hepsi elendi. Galiba kazanacağız. Galiba öyle geliyor şu an bana. İnşallah kazanırız. Çok güzel olur çünkü. Çok istiyorum ya. Yani nasıl diyeyim, böyle etkinliklerde birinci olunca çok hoşuma gidiyor.
Fazlasıyla hoşuma gidiyor hem de. Çok etkinlik var. O yüzden hepsini birer kez oynamam lazım. Yoksa video yarım saat falan olur. O yüzden mecburen bir, te- bir kere. Ama bu etkinliği sırf buna bir video bile yapardım yani. Belki kalırsa haftaya. Ama haftaya dereceli dedik. Oynamayız daha maalesef, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok kral. Seninle vedalaşırız biz. Nedense ben çabuk elenecekmişim gibi geliyor bu sefer. Elenmedim şansıma. O ne lan? Birini canlandırmak için mi o? Galiba evet. Ama bizden kimse o ara zaten ölmemişti. Oğlum canlandırma ya. Canlandırma ya. Ölün oğlum. Ölün de birincilik alalım be. Kanka. Senin amacın ne oğlum? Senin amacın ne? Hasan. Hansen'miş. Pardon lan Hasan diyorum. Amacın ne senin? Ne sarılıyorsun bana? Hayır, aynı takımdanız bir de. Yani garipsin. Oo. Güzeldi. Yine güzeldi. Yapma. Gittim. Git. Of, o ne kurtarış lan. Muhteşem kurtardım ya. Vallahi muhteşem kurtardım. Bu sefer kurtaramadım işte. Bu sefer kurtaramadım işte. Aha kazandık. Vallahi kazandık. Çok güzel be. Tam da doğmuşum bu arada. Beni yerinden doğurmuşlar. Çok güzel. Bu arada en iyisi bendim takımın. Lütfen. Lütfen. Taşıdım bildiğiniz yani. Öyle böyle değil. Hemen Stumble Cup'a geçelim. Bu futbol galiba, evet. Hepsi mi futbol ama? Bir dakika. Hayır. İkinci oyun işaretli olan. İlk oyun futbol. Zaten ben ilk elden eleneceğimi düşünüyorum. Genelde öyle oluyor. Yani demin gördüğünüz takımlılarda pek yüzüm gülmüyor benim. Az önce birinciliği almış olabiliriz ama çok da benim memnun eden bir performans yoktu açıkçası. Hadi bakalım. Bu haritayı da oynamayalı asırlar oldu ha. Gerçekten asırlar. Bazen konuşamıyorum, fark ettiniz mi? Şive kayıyor. Devam. Yapıştır abi. Hemen bizim tarafa gitmeye başladı toplar. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. <laughs> İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Kanka vuramadım be. Tamam. Şuradakini ilerletiyorlar arkadaşlar, sağ olsunlar. Çok güzel. Şöyle bir tane vurdum. Oğlum siz hepiniz ben tek lan. Vur şuna. Ulan nasıl oraya gitti o top be? bir bir iki bir oldu. Şöyle bir kenara doğru at, iteyim onu. Gelme. Gelme. Of ne vurdum. Vuramadım ona be. Ulan dayı. Dayı. Gol. Gol işte bu. İşte oğlum dört taneyi ne ara yedik biz ya. Çok hızlı yiyoruz be. Vallahi çok hızlı yiyoruz. Onu yapıştırdım yine. Güzel. Oğlum. Lan nereye gidiyor bu top?
Tamam. Güzel, şu an çok güzel ilerliyoruz. Oğlum o ne lan? Şuna bir tane yapıştırayım ben, direkt gol mü yoksa? Abi ne vurdum be Schneider. Of! Maçın yıldızı. Kanka ne yapıyorsunuz lan? Tamam şöyle bir yükselttim onu. Her şeyi ben mi yapıyorum? Bana mı öyle geliyor yoksa? Oğlum bunu yenilirsek çok kötü. Oğlum kalede niye kimse yok ya? Ben de diyorum niye biz gol yiyoruz sürekli? Kalede kimse yok ki. Hepsini uzaklaştırmaya çalışıyorum şu an. Ama hiçbirini uzaklaştıramıyorum. Evet. Evet. Tahmin ettiğim gibi ilk turda eleniyoruz. Ve hiç şaşırtmadı bu beni. Çünkü kaleyi boş bırakmışlar. Herkes topun peşine koşuyor. Ulan dördüncü sınıftaki yani biz misiniz? Biz de öyle yapıyorduk dördüncü sınıfta. Herkes topa vurmaya çalışıyordu böyle. Koşuyordu topa. Ulan on ne zamanlardı böyle karanlık dönemler ya. Ulan bu arada malsınız siz ya. Son yirmi saniye ben de bu arada boş takıldım. <laughs> Yalan değil. Son yirmi saniye ben de boş takıldım. Bu haritada basamak olan. Yani bu kısa sürer zaten yüksek ihtimalle. Ha. sekiz elemeli bir de. sekiz, on altı, yirmi dört. Ben yine ilk turda elenirim diye düşünüyorum. Genelde öyle oluyor çünkü. Genelde öyle oluyor maalesef. Bu haritalar bana pek bakmıyor. Ben daha çok böyle parkur falan. Yani o tarz seviyorum zaten. Ben de o tarz seviyorum. Bu oyunlar beni sevmiyor. Ben de onları sevmiyorum zaten. Gidin lan. En azından finale kalırsak bu arada belki rastgele bir birincilik falan. Olabilir. Neden olmasın. Bu arada ilk ben atlayacağım. Canım istedi öyle. Tamamen canım istedi. Zaten başta atlayınca yetişebiliyorsunuz. O yüzden atladım. İlerliyorlar şu an. Tamam. Kanka o bak o açık. O açık ona değilmiş, tamam. Ben bu yüzden işte ilerlemiyorum önden. <laughs> Çünkü tahminim benim çok kötü abi. Gerçekten çok kötü. Kanka o önünüzdeki bak sağlam. Önünüzdeki sağlam kanka. Önünüzdeki sağlam oğlum, ilerleyin ya. Güvenin. Sürece güvenin acı. İşte bu kadar. İyi geçtim bu arada ama birinci olamam. Ben bu haritada birinci olamam. Çünkü arkadan gidiyorum. Yani belki bir delikanlılık böyle artistlik yapıp yardırabiliriz orada. Sonlara doğru yanaştığında en azından. Hani yerse yaparız. Belki yer, belki doğru bilirim. Geçebiliriz. Güzel olur. Oo krala bak lan. Kanka önden aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim. Devam et. Tamam Stumble Guy adamsın. Vallahi adamsın. Sen bana vuracaksın galiba bir tane. Tamam. Oradan geçebiliyor musunuz lan? Ha tamam açıldı. Açıldı açıldı. Koş lan koş. Tamam altıncı falan oluyorum. Güzel. yirmi iki saniye diyor da ben bir şey yapmıyorum ki abi. Yani bunlar <laughs> direkt koşuyoruz. Hiçbir şey yapmıyorum yani. Ulan havada kaldı yazık. Hadi bakalım. Şov vakti. Şov yapacağım ya. Şov yapacağım. Biraz ilerleyin acılar. Biraz ilerleyin ondan. Ben geliyorum. Söz veriyorum bak. Söz. Vallahi geleceğim. Tamam. Güzel ilerlediniz. Tebrik ediyorum. Abi gitti. Gitti gitti. Daha yetişemem herhalde. Evet.
Ulan erkeklik yapacağız dedik, artistlik yapacağız dedik. Elendiğimiz yere bak ya. Benimki ağır enayilikti bu arada. Maalesef bunda da çok kötü şekilde elendik. Şimdi karlı harita. Bunu hiç oynamadım. Bunu hiç oynamadım hem de. on altı kişiyle oynanıyor. Hmm, garip. Ama hiç oynamadığıma göre kesin güzeldir. Ben şanssız bir insanım çünkü. Güzel şeyleri pek tatmamış oluyorum. Kesin güzeldir. Ben hiç oynamamışımdır. Bakacağız şimdi. Düşme diyor. Sağ ol. Vallahi çok yardımcı oluyorsun. Çok teşekkür ederim ya gerçekten. Sen olmasan da... Aa, Yeti'nin tatlılığına bak lan. Tamam. Şuradan kar gelecek ve düşmeyeceğiz. Yanlış mı anladım? Yok, gayet de doğru anlamışım. Tamam, şuralarda duralım o zaman. Bunlar ne abi? Orada durdum mesela, ne oldu? Adam düştü. <laughs> Adam benim... Allah, o ne lan? Bir şey diyeyim, felaket eğlenceli bu. Bu harbiden çok eğlenceli. sekiz kişinin eğlenmesi lazımmış. Şöyle bir dolaşayım şurada. <laughs> Belki birileri daha düşer oraya, Allah. Ben düşeceğim lan. Bomba falan çok geliyorlar. Oo, oo, oo. O bana sanki vurdu ucundan ama gibime geldi derken güzel. Güzel, turu geçtik. Bu arada çok güzel bu be. Bu harbiden çok güzel ha. Şimdi dört kişi elenir, dört kişi finale gideriz. Ama altı elense iki kişi finale gitsek daha zevkli olur, biliyor musunuz? iki kişi böyle final gerçekten çok güzel olur. Bu oyun modunu çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Keşke normalde getirseler bunu. Hep böyle etkinliklere falan yapıyorsunuz kardeşim ya. Tamam. Şöyle bir atlayayım ben de. Oo, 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 oo. Direkt gelmeye başladı karlar ya. Sakin lan. Sakin olun lan. Oo, oo, oraya takılıyor. Bir şeyler oluyor. Şuraya açayım yine. Biri de düşer belki. Düşer mi lan? Oo, oo. En kötü ben elendim işte. Ya orada ben hainlik yapayım derken ben elendim. Çok kötü oldu bu ya. Gerçekten çok sinirli oldum şu an. Biliyor musunuz? Felaket derecesi sinirli oldum. Nerf mücadelesi diyor. Nerf'i de oynayalım bakalım. Tüm etkinlikleri oynamış olalım böylece. Bu güzele benziyor. Bu harbiden güzele benziyor. Hayatta kal. Pek tarzım değil. Hayatta kalamıyorum ben. Beceriksizim biraz. Ama elimizden geleni yaparız kardeş. Ota, oto nişan var mı? Var. Tamam, güzel. Kanka vurma bana. Kanka bana vurma. Kanka. Oğlum nasıl ölmedin sen? Cana bak. Çok güzel be. Onu ben eledim ha. Lan çık. Çık daha. Çık, can mı bu? Güzel. Oo, bu ne lan? Pompalı aldım lan. Warden diyor. Abi adamlar reklam işini harbiden yapıyor ya. Gerçekten yapıyor yani. Sık şuna sık. Ben mi sıkayım illa? Tamam. O bana vurmadan şöyle bir kayıtladık. Kanka nereden yeniledin lan kalkanını? Buradan mı? Bakayım, ben de bakayım. Haritayı da gezmiş ol. Bu arada adamla teke tek kaldık ya. Teke tek atlay mısın sen? Oğlum ben nereye sıkıyorum? Daha taşı gidiyor benim sıktım ya.
Tamam şöyle bir kayıtlaya kayıtlaya. Kayıtla kayıtla. Vayne oynayanlar bilir. LoL oynayanlar derken galibiyet. Derken galibiyet. Nişan işi bizden sorulur. Nişan işi benimdir. Galibiyetimizi temizinden aldık. Temizinden. Bu Nerf de çok eğlenceliymiş bu arada. Ama Yeti mi o mu hangisi daha eğlenceli bilemedim şu an. Yeti de çok eğlenceli. Böyle çığ geliyor, kaçıyorsun ediyorsun falan. Ama Yeti biraz daha kolay. Odaklanırsanız, takip ederseniz çünkü yanmanız biraz zor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bugün tüm etkinlikleri birden oynadık ve gerçekten hepsi de çok zevkliydi. Futbol hariç, futbol da zevkliydi ama takıma bağlı olduğu için pek zevk almadım açıkçası. Tabii ki futbol yine zevkliydi. Keşke teke tek olsa o. Gerçekten çok keyifli olur. Gerçekten inanılmaz olur. Tamam biraz uzun sürer. Ama gol usulü yapar, yapılabilirse mesela güzel olabilir. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.